Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu dün Şehirde Kimse Yokken filminin çekimlerinden işte hayranlarıyla birlikte müthiş görüntüleri geldi. Sangu'nun yepyeni karelerini buldukça sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de bu durumdan memnunsunuzdur. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.